Bozan bizi hakladığını düşündü evvela. Ama Alparslan Bey'imizin hüneriyle iş terse dönünce Bozan'ın tertibi meydana çıktı. <laughs>
Alparslan başından beri Bozan'ın hainliğini ispat etmek için delil arardı Batur Bey. Bu işin böyle olması iyi olmuş. Belki kızım Şehver şimdi kardeşine hak verir.
Beyim, tekrardan hoş gelmişsin Batur Bey. Ne oldu ne bitti anlat hele.
Şimdi onu konuşurduk beylerimle. Ne buyurduysan tas tamam eyledik. Bozan'ın hileli işlerini pazara çıkardık. <laughs>
Var olasın Batur Bey. Ablam çoktan Sultan Mevdud'a haber vermiştir o vakit. İnşallah bu defa Bozan'ın sonu gelir. İnşallah.
Bozan'ı büste derdest etmek sakıncalıdır. Sultanı Muazzam, zevcim Sultan Mevdud'dan dileğim odur ki Bozan'ı Gazne'ye davet edip gözden ırak vaziyette soluğunu kesin. Ecelini kendi dilinle çağırırsın Şehver Sultan. Gayrı bize de senin sonunu getirmek düşer. Utbe, Şehzade Mesud'u Sultan Mesud kılmanın zamanı gelmiştir. Evvela babası Mevdud'un bu fani cihandaki ızdırabına son vermek gerek.
Sultan Mevdud'u mu öldüreceğiz? Bu nasıl olur Yüce Natık?
Gayrı bundan başka yolumuz, bu yoldan dönüşümüz yoktur. Şehver bize zarar vermeden Biz onu tahakküm altına alacağız. Evvela Sultan Mevdud ölecek. Ardınca da Şehzade Mesud tahta çıkacak ki anasını avucumuza alalım. Şehver, düşünü kurduğumuz saadet devletimizin anahtarıdır. Utbe. Daha ne durursun? Tez yola koyul, Sultan Mevdud'un yanına var. Yapman gerekeni yap.
Emredersiniz Yüce Natık.